Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft P bir nokta ay sıfır nokta on beş nokta sıfır nasıl yapılır ve on, o sürümde Türkçe oyun yani Minecraft P nasıl Türkçe yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Zaten çok basit. Çok basit arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak internete giriyorsunuz. Çok basit, hemen internete girdim. Ya bu internetle internetle uğraşıyor. Öf, bas git, kapatalım şunu deyip kapatmayın. Çok basit çünkü yöntem. Şimdi arkadaşlar buraya yazıyorsunuz ki neydi? Ee, ha. İndir. Ay, indir yazdım. İndir nokta e, mçp tr nokta net arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra git'e basıyorsunuz. Bu oluyor. Sonra arkadaşlar önünüze böyle bir site çıkacak arkadaşlar. Sonra aşağı doğru indiğimizde burada yazacak ki Minecraft Türkçe M C P indir, en hızlı indirme linkleri sahip M C P sürmeyi butonuna tıklayarak indirin. Hemen indir. Bunlar işte var arkadaşlar. Onlar da burada arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Burada da diğer sürümler var. Bunları tıklarsanız buradan diğer sürümler çıkacak. Çıkacak arkadaşlar. Bunu çıkalım vermiş. Şimdi arkadaşlar bir de burada tıkla indir. Tıkla. Dört tane tıkla indir var. Burada arkadaşlar yazıyor ki burada üçüncü, yani burada sarı var. Sarı olan butona tıklayacağız. Çünkü burada yazıyor ki sıfır nokta on beş nokta sıfır full Türkçe Minecraft yani. Buna basıyorsunuz. Burada indirme başlatıldı diyor. İndir abi. Oradan şeye basıyorsunuz. Ben basmayı unuttuğum için indirmedi şu anda. Buna dosyayı değiştir deyip burada bu indiriliyor. Evet, şu anda indiriliyor. İndirilsin. O indirdikten sonra çok kolay işlem yani. Bunu indirdikten sonra işleminiz çok kolay. Çok yavaş yükleniyor arkadaşlar. Biz en iyi e, sizde hızlı yüklenir ama bende bir sürü dosya olduğu için yavaş yükleniyor arkadaşlar. Bu yüklenince hemen biz gelelim. Evet arkadaşlar donum indirildi. Şimdi arkadaşlar bu indirdikten sonra bunun üstüne tıklıyorsunuz. Ay. Ay abi kalbim şey oldu. Bir su içtim, koşa koşa gittim biraz. Ay.
Sonra arkadaşlar burada açınca burada size M C P alt alt sıfır nokta on beş nokta sıfır atre full nokta Türk yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Ben basayım. Burada Minecraft Pocket kur diyorsunuz. Zaten ben de kur kurayım. Bunu hem de e, bir sıfır nokta on beş nokta sıfır olacak bu. Şu anda hız yavaş olduğu için biraz. Evet oldu. Şimdi aç diyorum ben. Çok güzel yani. Türkçe olacak. Bir de bir nokta on beş sıfır olacak. Bakın iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yazıyor burada? Oyna, başarılı, başarımlar ve ayarlar, market var bir de. Yani arkadaşlar çok güzel, çok güzel. Ben çok sevdim. Ee, bunun yapılışı da çok yani güzel. Ya güzel diyorum ya. Bunun yapılışı çok kolay yani. Ee, sizin de yapmanızı tavsiye ederim yani. Siz de Türkçe oynamak istiyorsanız oyunu siz de oynayabilirsiniz yani. Güzel. Ee, hem Türkçe oluyor. Bakın arkadaşlar. Hem Türkçe oluyor. Hem de bir nokta şey oluyor yani. Çok güzel. Bakın burada yazıyor. Ee, yazıyor ki burada dünyalar, krallıklar, bir de arkadaşlar yazıyor. Burada da yazıyor ki aktif arkadaşlar şu anda Minecraft oynamıyor diyor. Şu anda gerçekten hiç kimse oynamıyor. İşte böyle yani güzel. Çok güzel, ben çok sevdim. Çok sevdim. Burada da yazıyor ki sunucu veya arkadaş ekle diyor. Buna, burada da şey var işte. Arkadaş ekleye tıklarsanız burada oturumunu aç diyor. Yani arkadaşlar böyle daha doğrusu. Daha çok istiyorsanız bu tarz videolar aşağıdan videoyu beğenmeyi, saat sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Ve vay vay.